Burada büyük dizi sayı değişkenini oluşturuyoruz ve bu değişkenin 25 elemanlı bir dizi olduğunu tanımlıyoruz. Ardından rastgele sayı adında bir değişken oluşturuyoruz ve bu değişkene rastgele sayıları atamak için new random yazıyoruz. Ardından küçük sayı, büyük sayı, S1 ve S2 değişkenlerini oluşturup bu sayıları sıfıra eşitliyoruz. Burada büyük sayı ve küçük sayı değişkenleri bizim büyük küçük sayı değerlerimizi, S1 ve S2 değerleri ise bu sayıların dizinin kaçıncı elemanı olduğunu göstermekte kullanacağız. Burada bir for döngüsü oluşturuyoruz. Dizi 25 elemanlı olduğu için burada i'nin 25'ten küçük olduğu durumlarda bu döngünün çalışmasını sağlayacağız. Burada büyük diziyi eksi 50 ile 50 arasında rastgele bir sayıya eşitliyoruz. Bu her döngünün başına geldiğinde rastgele bir sayı atamamızı sağlayacak büyük diziye. Eğer büyük dizimiz büyük sayıdan daha büyükse bu durumda büyük sayıyı büyük diziye, küçük sayının eleman sayısını da i'ye eşitliyoruz. Ardından küçük sayıyı da büyük dizinin ilk elemanına eşitliyoruz. Eğer büyük dizimiz küçük sayıdan daha küçükse yukarıda aynı büyük sayıya uyguladığımız işlemi küçük sayı için de uyguluyoruz. Tüm bu işlemlerin sonucunda döngüden çıktığımızda küçük sayı değerini, büyük sayı değerini ve bu sayıların dizinin kaçıncı elemanı olduğunu bulmuş olmamız gerekiyor. Geriye sadece bu sayıların ortalamasını bulmak ve bunları konsola yazdırmamız kalıyor. Burada büyük sayı ve küçük sayının toplamlarını buluyoruz. Ve bu bulduğumuz toplamı ikiye bölerek bu iki sayının, küçük ve büyük sayının ortalamasını bulmuş oluyoruz. Bunu sonuca eşitliyoruz. Son olarak ise en büyük, en küçük sayımızı ve bu sayıların dizinin kaçıncı elemanı olduğunu, ayrıca bu sayıların ortalamasını konsolumuza yazdırıyoruz.